Haydi başla. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta çekiliş var arkadaşlarım. Ben de size atacağım. Doruk atacak. Bende yok. Bende bir tane 1 milyonluk var.
Çekilişe çok fazla kişi katılırsa 4 milyonluk pet çekilişi devam edecek.
Evet, çok kişi daha birkaç günde çok kişi katılmayacağı için zaten kimse katılmayacağı için katılır baya birazcık kişi. 2-3 hafta sonra açıklanacak. O yüzden 5 kişi falan verirse, 5 kişiye yaparsak, en az 5 kişi olursa hemen çekilişi şey yaparız. Yanına bir de kıyak geçer misin Doruk? 2 tane ben şey atayım. Ben geçeyim kıyak. 2 tane de 467 binliklerden atacağız. Bu
Kanka onlardan ben 10 tane atarım.
Atacaksın. Tamam, atarsın. Ama çekilişe kazanmanız lazım. Eğer kaç tane kişiye, kaç kişiye verelim? 2 tane 1 milyonluk, 3 5 kişi çekiliş kazanacak.
Yo yo. Hayır, 12 kişi. 10 kişiye 300 bin üstünde pet, 2 kişiye de 1 milyonluk pet verdim.
Hani 2-3 haftada eğer gerçekten istiyorlar. Ben geçen yapmıştım, 38 kişi istemişti. Yorumları yazın dedim. Yorumlara yazın dedim. Adam hiçbir kimse yazmamış. Çekilişte kaç milyon verecektim? 1 milyon lira şey verecektim. O 1 milyonu siz 50 60 milyon bile yapardınız oynuyorsanız, seviyorsanız. Değil mi? Doruk'a ben 500K attım. Çocuk 10 milyon yaptı.
Ama 1 milyonlukları kasıyorum. Tamam, 3 tane de 1 milyon verebilirim. Olan kişiye bağlı.
Evet, verebiliriz. Doruk verirse verir. Çünkü ben de veririm 1 milyonluk. Doruk sonra bana atabilir. 4 tane de 3 tane yaparız o zaman. Ama katılın bakın. Katılın ya Allah rızası için. Bak geçen yayın açtım. Bir 10-15 dakika önce.
15 güne ben de kanal açıyorum.
Evet, o da açacak. Onu sen Roblox videosunu çekersin. Seninki kasmaz. Ben de yeni bilgisayar alacağım. Doruk 1 milyarın sahibinden de buldum. 8 GB RAM var. 1 GB ekran kartı var. Ona ben kendi ekran kartımı takacağım. Yapabilir miyim? Beraber sen de gelirsin, yaparız.
Nereye?
Geleceğin zaman.
Nereye? Ne yapacaksın?
Karasu'ya zaten hemen almayacağım ki. Bir ay iki ayı var. PlayStation almayacağım çünkü PlayStation'da ya ben YouTube'la ilgilenmek istiyorum. O yüzden şu an değil.
Angle of War videosu falan çek.
Çekilir de böyle daha bilgisayarda daha özgürsün, anladın mı? 10 milyar şu an. 10 milyar 800 milyon. Bu şeye gelip he?
Kaç pet kırıyor? 20.
Arkadaşlar çok para verirse sonraki dünyaya gideceğim.
Katılan kişiye bağlı.
Nerede sonraki dünya? Şurada. Şurayı açtım. Şurada işte. Kasıyor. Ben şöyle bir grafiği otomatik yapayım. Şurası da 99 milyar.
Paran olunca gel full aç.
99 milyar 999 milyon 999 bin 999.
Biz en baştan başladık ya, çok para verir.
Evet biz 9 şeyken başladık. 20 pet oldu. Bekliyoruz. 10 milyar şu an 300 milyon. 10 milyar 300 milyon.
Bir tane de 600 bin koyayım.
Bir tane bir çocuk yazdı bana. Kardeşindeki videoları kardeşin tabletindeki oyunları oyna diye. Videoya da yazmış. Yayın açtım, ona da yazdı. <laughs> Oyun yayınına yazdı. Onu yaparız. Yapmaz mıyız? Video çok uzun olabilir mi? Şu an 6 dakika 30 saniye. Da geçen yarım saat video çektim.
10 dakikayı geçsin yeter.
Ya zaten 1000 abone 4000 saat izlenmeden olmuyor Doruk. Para kazanma işi.
Biliyorum biliyorum onu.
Zaten 4000 saat miydi? 4000 dakika mıydı?
Dalga geçiyorum.
Ha? 4000 saat miydi? 4000 dakika.
Dalga geçiyorum.
Yo. Niye?
Saat
4000 saat olmaz ya. 4000 dakika mıydı? Söylesene oğlum. Unuttum.
dakikadır dakikadır. Ya, saat olmaz.
Evet.
Vereceği para da peki. Ne oldu? Sandık kırıldı. Ve sandığın kırılması yavaşlamış.
4000 saat olsun. Evet şimdi yayın başladı. Bak daha demin 10 milyar 800 bindi, şimdi 1 milyar eksildi.
Say bana o petleri at.
1 milyar 200.
Kanka bana şu petleri atsana.
Hangi?
Şeyli. Oha. Adamın da 58 milyonluk pet var.
2, 3. Bende 7 tane şey pet var zaten. 7 tane 400K'lık var.
O 7 tane
Ne?
işte onları bana at
Sonra? Bende pet kalmıyor ki oğlum.
kanka. Ben sana 300K'lık atayım. Onları dönüştüreceğim 1 milyonla. Onları çekilişte ver işte.
Aa, evet.
Ha, sende kalsın. Sen
Lan bir dakika lan, şeyden aldım. Bir şey olmaz değil mi?
yo, bir daha koy, bir saniyelik kaldıysan bir şey olmaz.
Hepsini aldım yanlışlıkla.
Tamam tamam, bir şey olmaz.
9K kaldı. Gel 9 milyar kaldı.
Ha, o çok vuran kişi çıkmış.
Şöyle bug'ını da göstereyim. Bakın şu an klavyeye basmıyorum. W'ye basmıyorum, gidiyor. Doruk da hala. Doruk sen bütün paranla şey mi açıyorsun? Pet mi?
Yok kanka, daha 400 milyarım var. Ben bunları 1 milyonluğa dönüştürüp işte vereceğiz.
Sen de ben sana da video çekeriz.
Ben de bunu
Senin kanalına da video çekeriz. Böyle. Sen bana atarsın kanka. Şeyden bir yerden atarsın. Nereden atabilirsin ki? Ha?
neyi atarım?
Videonu atarsın, ben editlerim. Bir şeyler yaparım işte. Outro'nu falan koyarım. Intro koyarım. Evet. Şu an çok boş hissediyorum. Tamam 8 milyar 500 de milyonda. Daha var ya olmasına. O zaman ben videoyu durdurayım. Bir dakika.
Dur dur.
Durdurmayayım, keserim ya direkt. Gerek yok.
Kanka dur dur. Hiç uğraşma. Dur dur, sandık kırıldığında biz geri geliriz.
Kanka durduramıyorum da durdur diyorum. Bir dakika şuradan ayarlayabilirim belki. Ayarlar. 9 dakika 43 saniye olmuş. Çıkış değil, yayın değil. Genel kısa yollar. Yayını duraklat. F5. Kaydı devam ettir. F6. Bir dakika deneyelim. F. Hala devam ediyor. F5'e bastım, hala devam ediyor Doruk. Ha?
O senin klavyenle alakalıdır.
Yo yo.
Bende de F1'e basınca
Şu an OBS'den çekiyorum videoyu.
bana Ninja Legends çekeriz de senin bilgisayarda kasıyor. Nedenini ben de anlamadım.
5 6 diyelim. Uygula. Tamam diyelim.
Hala devam ediyor. Neyse ben keserim.
Bak, çekilişe 50'den fazla katılırsa 3 tane 1 milyonluk
Bir daha söyle.
çekilişe 50 kişiden fazla katılırsa 3 tane 1 milyonluk pet vereceğim.
Evet. 50 kişiden fazla katılmaz bu arada. Zaten 40-50 kişi izler bir haftada. Bir hafta. Bir haftadan yani 10 günde 15 günde 50-60 kişi izler. Bence bu bile iyi.
Bak, çekiliş katılma sıralaması 5 kişiye 1 milyonluk.
O yüzden 5-10 kişi katılır ya, 5-10 kişi.
Bak ben sana katılanlara şey vereyim. 5 kişi katılırsa bir tane 1 milyonluk, 4 tane 300 binlik, 10 kişi katılırsa 2 tane 1 milyonluk, 8 tane 300 binlik, 20 kişi katılırsa 3 tane 1 milyonluk, 10 tane 300 binlik.
Yani 20 kişi katılır mı bilmiyorum. En fazla ben 5-10 görüyorum ya. Onu bile zorlar. Yani bütün katılanlara katılmalarından dolayı şey atalım mı? Zaten çok kişi katılmaz.
300 binlik. Atarım ben 300 binlik katılan herkese.
Evet 3. Zaten kimse katılmaz. Onlara helal olsun lan demek yani. Anladın mı?
Lan 300 binlik bir şey değil ki.
Ya zaten 17 abonem var. <laughs>
290 milyarım var benim.
Kanka 3 yıl önce GTA San Andreas'te Doruk 3 yıl önce GTA San Andreas'te gizli motor yeri diye bir yer yapmıştım.
Da iki tane atarız. Hı.
Video atmıştım. 3 yılda 260 kişi izledi. 280. Bir 1000 kişi izlemedi be. 10 sene önce sonra mı 1000 kişi izleyecek acaba? Kırıldı kırılacak Doruk. 7 milyar var. 7 milyar, 6 milyar 900.
O çok vuran kişi çıkmış galiba.
Şu an bekliyoruz. Şu an 12 dakika 40 saniye. Yani 13 dakika. Bu arada açıklamaya Discord'u koyacağım. Mutlaka gelin. Discord'da gelin yani. Devre dışı bırak şu yayıncı modunu ya.
Bunu biliyor musun? Hayır, videoyu duraklat. Sana bir şey diyeceğim de duraklatmıyor işte. Ama videoda dersem herkes o şeyi yapar.
Duraklat.
Olmaz. Anladın mı?
Ben keserim, sen söyle.
Bir de duraklatmam lazım. Yok. Video bitince söylerim ama.
Tamam.
Bir tane de sürprizimiz var mesela. Ama şimdi söylersem herkes bu şeyi yapacağı için söylememem lazım.
O zaman çekilişe katılmazlar. Değil mi? Ha, sesin kesiliyor.
Şu an dur.
Oğlum düşünsene, Ninja Legends ve yayın açıyorum. Ardından yayın açıyorum ya da arkasından kayıt açıyorum. Video açıyorum. Ninja Legends'teyim. Ayarları fullüyorum. Bilgisayarın işlemcisi yanıyor.
Yanar ki.
Evet yanar. Oğlum ya ben şu an şokum ya. Baksana şu benim, bir dakika al kanal linki atıyorum Discord'da özelden. Bak bir görürsün zaten. Hayır hayır hayır, görmediniz. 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 Hayır, Discord'u kapa. Küfür ediyordu biz burada. Yapacak bir şey yok. Bazen küfür ediyoruz arkadaşlar. Görmezseniz ben burayı keserim. Geldi mi sana? Attım. Bak gir. CS 1.6 CSGO mod 38 kişi izlemiş. Çok iyi değil mi?
Sunucumu sıfırlayacağım. Bir tane daha Spike var.
Kanka şöyle bir şey yapalım.
Yere 10 milyarlık atarım iPress'e.
Bundan sonra sana şimdi ben kanal açayım ha. Benim kanalımdan video çekelim.
Ha,
Sen konuş, tamam mı? Ben kendim kayıt açacağım. Konuşmayacağım ben, tamam mı? Senin intronu koyacağım başa.
ya,
Tamam mı? Bu videoyu bitirelim. Senin de bir ilerleme yaparız. Birkaç kişi izler. Doruk 5 milyarda gel gel. 5 milyar olunca çağır demiştin. Gel. Doruk sesin gelmiyor. Alo.
konuşmuyorum çünkü.
Sana da kanal açalım. Ha? Şimdi bu videoyu bitirince.
Yeni posta oluşturayım.
Ne?
Açarız. Yeni e-posta kurayım.
E-posta değil. Ben sana açmıştım ya bir tane.
Yeni DC açayım. Yok kanka.
Ben açayım. Ben açayım. Tamam. Bir dakika. Yerinde dur be.
Ben açarım ben açarım.
Yerinde dur. Ben açarım şimdi. Benim bilgisayarımdan kayıt yapalım, tamam mı? Benim bilgisayarımdan sen başlatacaksın. Ha, buraları keseceğim.
Sen başlatacaksın tamam mı?
Kanal adını ben koyacağım şimdi.
Tamam. Ben sana Gmail'inle şifreni atarım. Bu videoya.
Sus!
Arkadaşlar bu Doruk neredeyse bu şeyin modun en iyisi değil mi Doruk?
Şu şeyleri bana at.
Çok zengin Doruk. Acayip zengin. En iyisi değil ama gördünüz.
Yok.
Bakın çocukta para bol.
Benden 5 kat daha zenginleri de var şimdi yani.
Ama çocuk yine zengin.
Adam 3 milyon.
Çocukta 10 milyonluk var. 2 tane falan vardı lan. Aras'ta bile 10 milyonluk var lan. Bakın bana bakın. En fazla 1 milyonluk var. Eski hesabımda en fazla. Lan oğlum sen o Emre kaç milyonluk attın? Söyle, adam gibi söyle. 3 milyonluk mu attın?
He?
O Emre 10 milyonluk attın değil mi?
Yok yok 3 milyonluk attım.
Bana da at o zaman.
Onu Aras attı sonra Aras'a geri ver. Sana da attım ya oğlum yana.
Bu oğlum 3 milyonluk atmadın.
Kanka 2 milyonluk atarım. Milyonluk kalmadı.
Tamam at 2 milyonluk.
Tamam al şunu.
Şu bunlar mı?
Bak bu özel pet. Bunu 10 tane bunu yapmak için 10 tane sana bu petten lazım. Aynı petten.
Tamam hadi sen ready ver.
Peki. Kanka dur ben şu şeyleri yapayım.
Tamam. Şu kırıldı kırılacak az kaldı. Videoyu da duraklatamıyorum, bir sorun var. Ya kendi şeyimde de duraklatamıyordum. OBS'nin sorunu oğlum o. Kendi babamın bilgisayarında da duraklatamıyordum. Hala bundan mı alıyorsun Doruk?
Oğlum ben bak buldum. Bundan full açıyorum.
Bak üstündeyim, görüyor musun? Gezin be, gez be. Bak bak.
Kanka bana o petlerin hepsini atar mısın? O şey turuncu. At at çabuk at çabuk.
Bir dakika bir dakika, olmaz şimdi. Şey atarsam şey gider. Şu kırılsın. O zaman atarım.
He tamam aynen. O turuncular gider. Ben şundan devam edeyim.
Para lazım oğlum bize. Ben şu ileriki dünyaya gitmek istiyorum artık.
Orada çok zor kırılıyor şeyler.
O zaman 2 milyonlukla kırarız.
Ha, 10 milyonlukla bile
Sen 10 milyonlukla mı kırıyorsun?
10 milyonluk pet var.
Evet, onunla mı kırıyorsun?
Hı hı.
3 4 tane mi 10 milyonluk var oğlum?
Sus!
Ha?
Yok kanka, bir tanesini kullanıyorum bazı yerlerde. Böyle bir tane vurunca bir tane pet gidiyor o yüzden. Ben tek odaya mı gitsem ya?
Evet kanka, senin videon daha fazla önemli olacak, o yüzden.
Ben bir mikrofonu kapatayım.
Tamam. Şu an Doruk mikrofonu kapattı arkadaşlar. Bakın 20 pet vuruyoruz hala. 20 petlerimizi verdik. 20 tane pet verdik oraya. Siz de görün, ben yayını duraklatamıyorum. Bir sorun oluştu, keserim. 20 dakika olmuş yayın. Ha, yayın değil, kayıt. OBS'nin bu oyunu çok seviyorum. Gördüğünüz gibi bakın hemen oluyor.
Bye.
He?
Ha, o da değiştirmeyeceğim.
Niye çekmiyor mu?
Çekmiyor değil. Başka bir şey var. Birazdan geç. Ya sus bir ya. Akşam 7'de gitmem lazım o yüzden. Nereye gidiyorsun?
Nereye?
Başka odaya. Yoksa şey olur.
Neye lan, neye?
Kanka boş ver.
Gece gelmeyeceğim mi oyuna?
Yok, gece gezeceğim. Gece diğer odaya geç.
He tamam. Sen şu an adaptörü taktın mı bilgisayarın yoksa şey mi?
Akşam 7. Kanka benimki laptop.
Tam adaptörü taktın mı?
Adaptör takılı.
He işte.
Niye takmayayım ki? Manyak mıyım ben?
Şarj. Evet. Orada oyun modunu açacaksın, sonra bilgisayar zorlanacak, o yüzden CSGO'da işte o pil şeyi etkin olmaması lazım. Doruk 2 milyar kaldı.
Tamam, ben zaten şeyi takmadan oyna. Ha, 1 milyar kaldığı koşuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Yani orada durmasak da geri verir de bizde çok bug oluyor. Bazen hiç para vermiyor.
Öyle patlayışını duymak daha eğlenceli.
Hı, hem ekran beyaz oluyor. Diğer dünyada nasıl beyaz diyor.
Şu oyuna... Oğlum bu oynadığımız var ya. Buna oyun mu diyorlar, mod mu diyorlar?
Ha. Bu Roblox'un bir modu diye geçiyor galiba.
Buraya gelin arkadaşlar.
Kanka yürü. Yürü yürü.
Sizi ekleyeceğiz. Buraya gelin. Evet. Mesajları açıyorsunuz.
Gel.
Şuraya tıklıyorsunuz ve evet. Otomatik.
Ya da sen al şunları kanka. Ya da dur bana ver.
Kalbim yandı, kalbim yandı, kalbim.
Şimdi
Küfür ediyorlar chatte. Böyle.
kaç tane 1 milyon verelim? Söyle.
2. Kaç kişi izlerse o kadar verelim yani. Onu ayarlarız.
10 kişiye 1 milyon, 20 kişiye 2, 30 kişiye 3, 4 kişiye 40, 40 kişiye 4, 5 kişiye de 3 milyon.
Ya yok daha neler.
50 kişiye de 3 milyon.
Oğlum o kadar kişi gelmez. 50 kişi gelmez bu arada. 50 kişi izler.
Aynen. Katılmak için de yapacakları şey Instagram'ları takip etmek, yorum atmak ya da boş ver.
Hayır hayır hayır. Abone olup like atmak. Neyse başlarım, biz öyle değiliz. Biz büyük kanallar değiliz. Büyük kanal olsam da yaptırmam.
Büyük kanallar değiliz değil. Ben beni sevmeyen niye takip etsin? Anladın mı?
Evet.
Ben o yüzden.
Bu arada çekilişe katılanlara yayınlarda mod vereceğim.
Ha,
<laughs>
ha, evet yayında çekeceğiz çekilişi.
Yok. Videoda yapalım. Yayını izlemiyorlar çünkü.
Ön doğru.
Diyeceğiz Roblox çekiliş sonucu diye. Senin kanalında çekelim, tamam mı? Senin kanal...
Bak şey yapalım. Bir tane 1 milyonu benim kanalda, birini de sizin kanalda verelim.
Ne?
İki tane 1 milyonluk verelim. Birini sizin kanalda, birini benim kanalda.
Tamam. Hadi be. Arkadaşlar açılıyor.
Katılanlara da
Şu an benim 560 milyonum var diyelim. 560 milyon 60 bin.
benim 285 milyarım var. Bakalım kaç milyar verecek. Ya hem de en başından beri kırmaya başladık. Sandık yeni geldiğinden beri.
Evet.
Sana çok vermeyebilir de bana en az 300 milyar verir.
Bana versin ya. Bana da versin.
Sana da verir en az 200 milyar.
Bana bir 99 milyar 999 bin versin yeter. 99 milyar 400 bin versin.
200 milyar verir.
Ya o diğer petleri bana at ya, onlar bana lazım.
Şimdi nah verir diye olacak arkadaşlar, görün. Geçen lan Doruk geçen 300 bin verdi lan.
Ekrana bir anda nah çıkacak.
300 milyon verdi geçen.
Kanka ama sende şey vardı. Sen en başından beri tam sen de tam kırılırken gelmiştin. Kırılıyor.
Hadi bakalım. Haydi bismillah. 560 milyondan ne kadar kalacak? Gelecek.
Bence 300 milyar gelecek bana. Hop.
2 milyar mı?
Oy.
2 milyar mı?
Nasıl lan?
2 milyar 564 milyon.
Nasıl? Gidip açmaya çalışsana.
Al lan. Al al. Al bak şeye yazıyorum. Bizim sunucuya yazıyorum. Burada küfür var.
Ekran fotosu at.
Alalım, atıyorum. Bak. Ay bak ya. Bir geçemeyeceğiz abi şuradan. 2 milyar 564 milyon.
Geç. Kanka sen o diğer petleri bana atsana. Ya da gel gidelim kutu aç sen. Kutu aç. Kendine full 1 milyonluk pet yap. Kanka al bak dur.
Kanka sen nasıl atıyorsun bana istek öyle?
Sen o şey kanka sen şu siyahların hepsini al. O turuncular bana lazım.
Hop sana şunu da verelim.
Al kanka. Bütün turuncuları ver. Sen de 7 tane turuncu vardı, hepsini alayım. Bu siyahları sen verirsin çekilişte.
Vereceğim siyahları.
Bana 300 milyar verdi.
Ready ver, ready.
Verdim ready.
Golden pet var lan yanımda. Oo, 1 milyon.
Ve o gold'u ben attım.
Kanka 1 2. Bir dakika sayayım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9.
O gold'u yapmak için de 10 tane aynı petten çıkarman lazım. Onu yapmak çok zor.
Kanka 10 tane şu an bende siyah var.
Onları bana geri at.
6 tane atayım bana lazım. Ay 7 tane atayım.
Hayır hayır. 10 tane at, ben sana direkt 1 milyonluğu vereyim. Onu 1 milyonluğa çevireyim.
Bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı.
Tamam. Şş,
Tam da kanka bana birazcık lazım. 2 tane lazım bana, 2 tane.
al şunu. Al şunu. Al 3 tane 1 milyonluk attım.
3 tane mi?
Ya da dur, sana 2 tane lazımsa 2 tane ben sana turuncu atıyorum.
Tamam lazım değil.
Bunlar daha güzel.
Sen bana 2 tane 3 2 tane daha at.
Ready ver. Ready ver.
3 tane daha at. <laughs>
<laughs> Direkt 10 milyonunu vereyim.
Yo 3 milyon.
Çocuk kendinde olmayan şeyi size çekilişte verecek.
Evet.
Bende şu an 1 milyon var arkadaşlar.
Yani şu anda benden isteyebilir çekilişte vermemek için.
İstemem istemem be.
Ama yapmıyor.
Biz gözümüz hep
Gözü tokmuş.
yok. Gözümüz hep aç değil. Biz aç değiliz. Arkadaşlar bakayım yayın ay video kaç dakika olmuş. Şimdi kapatayım videoyu, montaj yapacağım. Çok yapamayacağım. 29 dakika olmuş. Arkadaşlar çekilişe katılmak için yorumlara yazmanız yeterli. Yazın.
Çekilişe katılmak için unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay.
Çekilişe katılmak için yorumlara katılıyorum yazmanız lazım.
Evet, katılıyorum diyeceksiniz. Beni ekleyeceksiniz. Ben Discord'da veriyorum. Discord'da da gelin, kullanıcı adımı da veriyorum. Arkadaşlık atın. Görüşürüz.